Anam. Nasılsın canım?
İyiyim oğlum, hoş geldin.
Hoş gördük, geç. Geç. Yok mu babam?
Yok.
Kumara mı gitti yine? Ulan nedir bunlardan çektiğimiz ya?
Karnın aç mı oğlum, bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok. Yok anam sağ ol. Otur sen. Otur, biz yedik geldik, otur. Al.
Geçen gün Zehra uğradı.
Hı.
Hemşire bir kız varmış. Çok hanımefendi, terbiyeli bir kızmış.
Boş ver ana, boş ver. O iş yaş.
Niye yaş olsun oğlum? Çok iyi bir kızcağızmış.
Ana kız iyidir de biz kötüyüz be.
Sevgili oğlum İsa, sana uzun zamandır yazamadım. Burada işler çok yoğun. Kusura bakma. Ama seni çok özledim. Burnumda tütüyorsun. Annenin senden başka kimsesi yok. Ona iyi bak. Sakın üzme. Derslerini de ihmal etme. Albay amcana saygılı davran.
Lan delikanlı adama bu yapılır mı be? Gönül adamına böyle davranılır mı? Tamam, vukuatimiz eksik olmuyor. Vurdulu kırdılı artı on sekiz bir hayatımız var, ona da tamam. Ama sen de prenses değilsin ki. Havan kime? Aynı yolun yolcusuyuz işte. Ne olur bir şey de. Bir işaret çak. Olur olmaz bir şey söyle, biz de ona göre alalım şeklimizi. Sen nereden çıktın lan?
Kusura bakma evladım. Torunum için aldım bunu.
Çocuk korkmasın. İçer misin? Ya da sen içme.
Evladım bir derdin mi var?
Bir derdim var. Ama bin dermana değişmem.
Aman maşallah. Aşık mısın?
Sorma.
Yat kalk şükret. Ya olmasaydın?
Doğru. O daha kötü.
Hem de ne kötü. Benim otobüste geldi. Marifet Leyla'da değil evladım. Mecnun olduktan sonra Leyla'yı bulması kolay. Hadi hayra karşı.
Selametle. Ulan gece gece bir mistik hikaye yaşamadığımız kaldıydı. Onu da yaşadık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.